Yangınlara karşı önlem alındı. İstanbul'da ormana girişler yasaklandı. Yasaksız son hafta sonunda piknik keyfi yaşandı.
Çoğu yerde mangal yasak. Burada en azından mangalımızı yapabiliyoruz. Mutluyuz, güzel.
Ama efendim burada da yasak olacak.
O zaman şanslıyız bugün.
Yaz geldi, havalar ısındı. Hafta sonunu evde geçirmek istemeyen İstanbulluların uğrak noktası yine ormanlar oldu.
Çok güzel ortamda, hava da çok güzel. Biz de dedik ki hafta sonu değerlendirelim, mangal yapalım. Çıktık öyle geldik.
İstanbul Valiliği açıklama yaptı. Yangın tehdidi nedeniyle kent genelinde ormanlık alanlara girişler yirmi üç Haziran on beş Ekim tarihleri arasında kısıtlandı.
Mangal yakılacak mı?
Evet. Etimiz var, salatamız var, sarmamız var.
Dedelerimizden ondan sonra babalarımıza kaldı. Babalarımızdan bize, bizden de çocuklarımıza kalacak artık.
Odunlar atıldı, etler ateşe verildi ve son mangallar yakıldı. Son mangal diyoruz çünkü artık ormanda mangala yasak geldi.
Son hafta şans bize güldü. Bugün şanslı günümüz demek ki mangalımızı yakacağız bugün.
Kanaat, Allah ne verdiyse onu yapıyoruz zaten. Ailece böyle toplantı geldik hafta sonları. Hava da güzel, durum da güzel. Yasak olduysa çok kötü olacak bizim için.
Ormanlar bizim için daha önemli, mangaldan daha önemli. Yani ormanlar yanacağına mangal yemeyelim.
Ancak yasak valiliğin belirlediği mesire ve tabiat parklarını kapsamıyor. Buralarda ateş yakmadan piknik yapılabilecek.
Burada yasak olsa ateş nereye yanarsa oraya da gitmek zorundayım. Ben Sultanbeyli'den geliyorum, torunları güldürmek için.
Bu orman yangınlarının başlıca sebepleri düzensiz yapılan bu mangallar, mangallar işte. Bence yerinde bir yasak. Yani yeşili korumamız gerekiyor.
Yasağı delenlere idari ve adli işlem yapılacak.